Yıllar önce Roma'nın gürültülü sokaklarında bir köle olarak doğan Spartacus'un kaderi, onu efsanevi bir isyan liderine dönüştürecek bir yolculuğa çıkardı. Gençliğinde gladyatör okulunda eğitim aldı ve arenalarda savaşarak hayatta kalmayı öğrendi. Ancak sadece bir gladyatör değildi. O, özgürlüğünü arayan bir adamdı. Zamanla acımasız Roma'nın zulmüne karşı bir isyan ateşi içinde yandı. Diğer kölelerle birlikte zincirlerinden kurtulmak için bir plan yaptı. Bir gece karanlık gökyüzü altında ve sadık birkaç arkadaşı gladyatör okulundan kaçtılar. Özgürlük arayışında Roma'nın kalbine doğru ilerlediler. Her köle, her köleciyi kucaklayarak isyan ateşini büyüttüler. Spartacus'un liderliği altında isyan dalgası tüm İtalya'yı sarstı. Zalim efendiler, bir zamanlar kölelerinin boyunduruğunda olduğu gibi şimdi kendi korkuları altında inlediler. Özgürlüğün kıymetini bilen herkesin simgesi oldu. Ancak Roma